Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sabahın altısında, altı buçuk saat ve ben video çekiyorum. Bugün sizlerle birlikte Dragon City oynayacağız. Evet, yeni bir bölümle karşınızdayım. Bugün ne videosu çekeceğim aslında düz gameplay olarak karar vermedim. Doğum günü videosu yapacağım bugün. Evet, benim doğum günüm arkadaşlar. Ailemden ayrı sanırım ilk doğum günümü kutluyorum ve hani bu biraz garip hissettiriyor çünkü hep ailemle olmuştum ama ilk defa bu sefer yalnızım ve yeni işimin ilk günü. Ah, işim on bir buçukta başlayacak ve ben de sekiz buçukta spora gideceğim. Ee, güzel bir biçimde sporu tamamlayacağız. Karbımızı yükleyeceğiz. Cartımızı, curtumuzu yükleyeceğiz. Aslında beş buçukta kalktım. Hani biraz kendime gelmem uzun sürmedi aslında. Direkt tık diye kalktım yani. Çok da bir sorun olmadı. Neyse. Ee, şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Biraz garip hissediyorum şu an. Disiplinli, hani sabah kalkıp kendime video çekeceğim deyip kalkıp video çekmek çok garip hissettirdi. İçerik üretiyorum. Sabah beş buçukta daha saat. <laughs> Evet, ufak farklı malı arkadaşlar böyle tabii ki. Saat altı buçuk güzel bir şekilde yemeğimi yiyeceğim birazdan. Spora kaçacağım ondan sonra. Supplementleri yükleyeceğim. on şöyle on bir, on iki yapalım. Çok bağıramıyorum. Bütün ev halkı uyuyor. Kusura bakmayın o yüzden. Şimdi şu altınlarımızı da şöyle toplayalım bakayım kaç saat. elli iki dakika, tamam, yeterli zaten. Hemen şöyle şunların hepsini toparlayalım bir. Güzelce toparlayamıyorum aslında. Şunu şöyle alsam daha iyi olur. Tüm kaynaklarımızı topladık, güzel. Bugün bir bölüm yapmadım, hani bugün bir konu yok. Bugün düz doğum günü videosu gameplay yapacağım arkadaşlar. Hani öyle çok bir şey düş beklemeyin benden. Bugün normal video çekiyorum yani. Ee, kanalda boşlamak istemiyorum tabii izlenmeler düşmesin diye. Bu yüzden de bugün normal düz bir gameplay çekiyorum. Saat sabahın altı buçuğunda beşte kalktım, daha yatağımı toplamadan videoya geçtim. Hep bir şekilde. Öncelikle Ok Meydanı Hastanesi'nde gözümü açtım arkadaşlar. İstanbul Ok Meydanı'nda ve şu anda yirmi yaşındayım. Evet, çok şaşırdınız. <laughs> yirmi yaşına geldim ve inanılmaz hissetmiyorum. Normal, hiçbir şey değişmedi hayatımda. Sadece oradaki on dokuz olan sayı yirmi oldu. Bilmiyorum, benim için çok fark edilecek bir şey yok yani. Disiplinim, rutinim aynı. Değişen hiçbir şey yok abi. Stabil, normal bir şekilde devam ediyorum. Birazdan kahvaltı yapacağım. Bol karbonhidratlı bir öğün gömeceğim. Ondan sonra antrenmandaki performansım düşmesin diye.
Bol karbonhidratlı bir öğün gömmeyi planlıyorum arkadaşlar. Ee, şöyle bir savaşlarımıza da geçelim. elli elli kırk beş, ben bunun içinden geçerim bu arada rahat. Lig savaşları var. Onları kasıyorum bu arada şimdi. Ayıp olmasın kardeşlerime diye. Klandayız, oyundayız kardeş diyebilirim. Siz de videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, bugün konusu hani hiçbir eğitim videosu yok. Bir doğum günü videosu yani. Doğum günüm olduğunu sizlerle paylaşmak istedim. Ya pastaya çok gerek yok. Pasta kalori demek çünkü benim için yağ yakma döneminde olduğumdan dolayı bir de diyet yapıyorum da diyet de yani ne kadar diyet, normal karbonhidratlı sağlıklı yüksek karbonhidratlı diyet yapıyorum. Definasyonda düşük geçtim arkadaşlar, öbür türlü çok zorluyor yoksa aç kalmak. Şimdi, şimdi iş yeri falan filan yeni ya, adaptasyon süreci falan var. Adapte olmak konusunda çok zorluk yaşayacağımı düşünmüyorum. Personelle falan yeni tanışacağım. Zara'da çalışacağım gibi, Zara'da çalışacağım gibi duruyor şu an. Ee, bakalım arkadaşlar, bir problem yok. Hiçbir gram heyecan yok içimde artık yani. O kadar çok şey yaşadım ki hayat olarak. Artık bir şeylere heyecanlanmam için böyle çok üst düzey bir şey olması lazım yani. Çünkü teyzemle kalmak falan bir problem değil benim için. Sadece insan ailesiyle olmayınca biraz garip hissediyor. Yani yüzde yüz söyleyebilirim bunu. Şimdi o kadar toksik aile yapısı eleştirdi falan filan diyorsunuz. Benim ailemle aram düzeldi işte, bütün sorunları çözdük abi, işte iş muhabbeti oldu falan filan. Aslına bakarsanız düzgün vakit geçirmedik çünkü hep şeyle uğraşıyorduk işte, taşıma işleri falan filan. Arka planda o yüzden biraz da mutsuz ve gergin olabiliyordum tabii. Aslına bakarsanız bütün senelerim bu şekilde geçtiği için tabii annem babamı da empati yapabiliyorum. O yönden sorun yok. Haklılar birçok konuda aslında ama tabii yanlış birbirimizle iletişim kurduğumuz için sorunlarımızı çözemiyorduk. Şimdi çözdük yani, bir problem yok. Benim de yanlış anlama huyum vardı, onu da çözdüm. Demek istediğim o yani. Yani hayatımda değişen aslında hiçbir şey olmadı. Doğum günü de benim için çok önemli değil çünkü disiplinimden yana benim için her gün aynı. Her gün yeni bir gün. Her gün aynı şeyleri yapıyorum. O yüzden çok da bir sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Bugün ha sadece sekiz saat fazladan bir iş eklendi. Onun dışında çok da bir heyecanım, enerjim falan filanım yok arkadaşlar. Çünkü iş konusunda zaten daha önce çok zor bir yerde çalıştım ve daha iyi bir şartlarda güzel bir maaşla iş buldum. Ona seviniyorum sadece şu an. Bir de aylık olaraktan spor üyeliğimi falan yaptırdım. Eski arkadaşlarımı gördüm. Bayağı mutlu oldum aslına bakarsanız dün falan. Bayağı iyiydi yani. Onun dışında altı buçuk saat. Gece uyuyamadım değil abi. Uyudum. Ya vücuda dedim ki uyuyacaksın. Uyudu kanka, amına koyayım, hiçbir problem yok. Bundan sonra da akşama kadar çalışmaya gideceğim zaten. İşte on bir buçukta başlayacak. on bir buçukta başlamadan önce de bir kitap falan okurum herhalde. Nasıl yapacağız bilmiyorum.
Antrenmanı sağlam atmayı planlıyorum bugün. Yani bugün doğum günü hediyesi olarak kendime McFit koltuğu hediye aldım arkadaşlar. Kendime hediye. Mükemmel bence. Gayet çok iyi bir hediye. yirmi yaşına yalnız girmek nasıl hissettiriyor? Aslına bakarsan çok fazla bir şey hissettirmiyor. Çünkü dram yapmayı sevmiyor fazla. Normal yalnız işte girdik abi, bir şey yok yani. Çok aham şaham böyle. İşte uzun zamandır yalnızım ay şöyle ay böyle falan demenin de çok da mantığı yok yani. Olabilir abi. Herkesin hayatında belirli bir dönem gelişmek için yalnız olmaya ihtiyacı vardır. Hani ben böyle bakıyorum. Çok da şey etmemek lazım. Drama yapıp beyni bulandırmamak lazım. Benim için arkadaşlar disiplin demek özgürlük demek ve disiplin demek her şey. Mesela şu anki sabah kalkıp altı buçuk şurada bu videoyu çekiyorsam ben kendi disiplinimle otomatik olmuş artık her şey. Hani bu artık benim disiplinimden kaynaklanan bir mevzu. Sen de diyeceksin olan ama disiplin falan dedim de. Mevzu arkadaşlar disiplin kafada bitmesi yani, onu söyleyeyim. Her şey kafada bitiyor. Biz kafada bitirdik amına koyayım. O yüzden çok rahat yani her şey şu an hiç kasmıyorum, gram kasmıyorum. Çünkü e, yapamayacağım şey yok arkadaşlar. Disiplin olduktan sonra gelen özgüven egodan değil kendinize olan güveninizden kaynaklı. Ben bu işi devam ettirebilirim Capçuk mentalitesi. Bundan sonra da kahvaltı hazırlayayım güzelce. Karbonhidratlı öğünümüzü de yükleyelim. Yeşil çayımı da güzel bir şekilde içtim. Onun enerjisi güzel gelecek. Ondan sonra diğer uyarıcıları yükleyeceğim. Normalde otuz dakika kardiyo yapmayı da düşündüm de bu havada yapmam. Üşendim. Kardiyoya gerek yok zaten, gün içerisinde kardiyo yapmış kadar ayakta kalacağım için kardiyo yapmadım. Gerek duymadım. Bugün göğüs günü. Bir normal pres, presleriz diye düşünüyorum. Göztepe McFit'e gideceğim bugün. Programımda da bir değişiklik yok. Fix aynı program Pro Split'ten devam. Köyde ne yapıyorsam şimdi aynısını yapacağım. Sadece sekiz saat ek olarak işe gidip para kazanacağım öyle. Ekstra olarak da kendi işlerimle de uğraşırken daha çok gelişime sağlayacağım ve hem ana gelirim maaşım olacak, üstüne bir de daha çok belki para kazanırım, bilmiyorum. Maaşı da nereye harcayacağım belli. Yani e, çok fazla böyle şey yapmaya da gerek yok abi. Düz spekülasyon. Beslenme, ma- aidat, spor aidatı falan fistan. Belki de boksa da başlamayı düşünüyorum. Aklımda buradaki salon var. Erken kalkıp oraya gidip oradan cime gitmek aslında çok mantıklı gelmişti ilk başta ama çok yorar diye düşündüm de deneyeceğim zaten. Belki olmazsa değiştiririm saatleri. İş rahat, o konuda esnek, bir problem yok yani. O yüzden biraz daha rahatım bu işte.
Zaten vücut geliştirme hayatımın odak noktası olduktan sonra hani tabii hayatımı sporla yaşamıyorum. Her şey spor değil ama bir noktada millet nasıl her gün sigara içip içki içiyorsa mesela o benim eğlencem yani, onu söyleyeyim. İnsanlar nasıl böyle işte gidip klaplara partileyip sosyalleşiyorlar. İşte bu da benim eğlencem moruk, anladınız. İkisinin arasında fark var yani. Ya insanlar dopamini sigaradan alır ya da içkiden alır. Ben bundan alıyorum. İşte mevzumuz bundan ibaret sadece. yirminci yaş günü kutlu olsun Tahsin. Modumu yükseltti bayağı yeşil çay ya. İyi yaptı. İyi, güzel güzel. Yine terlemeye başladım. Bir oksijen alacağım. Bir dışarı bakayım şöyle bir. Ondan sonra kahvaltı hazırlayayım. Soul Max yapalım. Şöyle seni bir tokatlayalım. Evet. yüz dokuz bin dokuz yüz yirmi dört Happy Birthday Tahsin. Happy Birthday kardeşim. <laughs> Doğum günü kutlu olsun. Evet. E, şaka maka yirminci yaş günüme de yalnız girdim ama yalnız girme konusu duygusal anlamda ama o da çok etkilemiyor aslına bakarsan. Çünkü çok yüklediğim bir şey değil arkadaşlar. Hani gelir geçer yani. Özlediğim biri de yok. Arayıp soran ailem dışında çok fazla akraba var bir tek. Onun dışında zaten çok da önemli değil. Yalnız olmak benim için çok da bir problem değil. Yani bir insanın ne bileyim hayatı olup olmaması çok az şey değiştiriyor. Benim biraz daha hayata bakış açım düz. Tabii olsa güzel olurdu, olmasa da olur yani. Hormonlar yükseldiği zaman tabii insan başına koyacak biri arıyor lan dramı yapıyorum şu anda. Yani fix arkadaşlar, normal ya, hayatın belirli bir rutininde yeni giriyor işte, her şey yeni şu an. Hani işim yeni falan, biraz yeniliğe adapte olmak zor. Ama olacağız, yapacak bir şey yok yani. Tabii zorluklar olacak kardeş ama yapacak bir şey var aslında. Zorlukları göz germek dünyanın en basit basic şeyi kanka. Ev geçindirmiyorsun ki zor olsun diye düşünüyorum. Evet e, bakalım şunları bir çıkartayım bir kardeş ya. Bakalım bir kaç kasmışız. iki K güzel. Yan klana da güzel kastık. E, etkinliklerimize bakalım. Hop mistik sandığı açalım şöyle. Bakalım ne gelecek. iki güzel. Totem güzel. yirmi beş euro kilosu fena değil arkadaşlar, güzel. Buradan bir şunu da alayım. Onu yaptık, güzel. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bugün doğum günümü kutlamak istediğim bir video yaptım. Doğum günü kutlu olsun Tahsin. Nice kendini senelere kanka. Umarım bundan sonraki hayatıma daha güzel bir insan girer de böyle hiç olmazsa hani yaş hayat böyle daha biraz daha renkli olur. Çünkü aslında hayatım renkli zaten. O konuda bir problem yok ama hani böyle biri girse, böyle düzgün bir insan olsa yeter kanka kafasındayım artık. O yüzden o kadar absürt insanlar denk geldi ki.
Millet kafayı yemiş anasını satayım ya. Evet, videoyu beğenmeyi unutmayın. Açıklama kısmında sosyal medya hesaplarımı takip edebilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.